Hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. Hoş geldiniz, merhaba. Değil. Arkadaşlar şimdi şu yeşil ipliğine hoş geldiniz, merhabalar. Şeyi bir çiçek yapacak arkadaşlar. Şimdi düğümledik arkadaşlar. Bir, iki. Şimdi şuradan bir, bir, iki, üç, dört. Tığ battının zincirinin altından giriyor. bir, iki, üç, dört, beş. dört yapıyorduk arkadaşlar. İkisini yaptık. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane daha yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektik. Şimdi şuradan çeviriyor. Şöyle düğümlüyor. Bir zincir çekiyor, geri çeviriyor arkadaşlar. Şimdi şuradan beş tane sık iğne yapıyor.
Bak şuradan alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane, bir, iki, üç tane yaptık. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç oldu arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi şuradan sık iğneye yapacağız arkadaşlar. dört tane şey yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Tığ battının zincirinin altından bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi şuraya da yapıyor arkadaşlar. Bir tek yapacağız. Devamını göstereceğiz. Arkadaşlar şöyle oluyor içimi. Bak. Şimdi şu ipliğimizi alıyoruz. Bir. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tanesi kalıyor. Şuradan dördüncüsünden <clears throat> şimdi bir, iki, üç. Şimdi şuradan alacağız arkadaşlar. Düğümleyeceğiz.
Bir. Şimdi arkadaşlar buraya bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç, bir, iki, bir, iki, üç. Düğümledik arkadaşlar. beş tane yaptık. Tekrar baş alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuradan bir daha baş alıyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya düğümlüyor. Kiprik yapıyor. Şimdi bir daha bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik yine. Şuraya kiprik yaptık. bir, iki tane, üç tane zincir çektik arkadaşlar. Şuraya düğümlüyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, beş.
bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyor arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor bak. Bebek elbisesi gibi oluyor. Arkadaşlar şimdi şunu göstereceğiz. Oyamız bu. Çok güzel. Şahane. Sade. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.